Selam gençler, Pena ve Baget kanalındasınız, ben Aykan. Bugün şöyle bir seri yapmaya karar verdim. Baktım ki hep böyle teknik ya da muhabbet, sohbet, goy goy, vlog o şekilde gidiyoruz. Biraz daha öğretici içerikler çekmeye çalışacağım sizlere elimden geldiğince. Pratik Şarkılar isimli bir köşe oluşturuyorum, seri. Pratik Şarkılar. 4 akorlu, 5 akorlu, riffli, mesela şu anki klip gibi repertuarınıza çat diye yapıştırabileceğiniz basit şarkıları böyle çok uzatmadan videoları 2-3 dakikalık videolar halinde sizlere sunmayı düşünüyorum. Şimdi şarkımıza hemen bakalım. Evet gençler, 4 tane akorumuz var. Do majör, Mi majör, Fa majör, Fa minör. Bunlar da şarkının iki kısmı var. Bir arpej gitti, yavaş kısmı, bir de nakaratı var. Arpej kısmından şöyle bahsediyorum. Şurada Fa'ya bastım en alttan. Yani aynı şeyi mi'de de yapıyoruz. Fa minörde tek bir vuruş. Nakarata geçmeden önce burada bir şey var. Şarkıda duyarsınız zaten. Şimdi beşli akorlarla overdrive açtık.
Evet gençler, çok basit bir parça inceledik sizle beraber. Çok basit aslında, gitarı hiç elinize almadan çıkarabileceğiniz tak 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 trik. Hani direkt repertuarınıza ekleyebileceğiniz bir parça. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu beğenin, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.